Şimdi benzerlik durumu söz konusu. Paralellik var burada. Doğrudan doğruya paralellik verilmemiş ama kenarların orta noktalarını birleştirirsek bu tabana paralel olur. Yani E D B C'ye paraleldir. Eğer biz A E uzunluğuna K dersek E C uzunluğu da K olacak. Çünkü birbirine eşit. Bize verilen A D E şu alan on üç santimetre kare olarak verilmiş. Üçgenler birbirine benzer. A D E üçgeni ile A B C üçgeni birbirine benzer. Eğer iki üçgen benzerse bu üçgenli, bu üçgenlerin alanlarının oranı, yani A D E üçgeninin alanı bölü A B C üçgeninin alanı, bu ikisinin oranı, alanlarının oranı benzerlik oranının karesine eşit oluyor. Benzerlik oranı ise K bölü iki K oluyor. K bölü iki K'nın karesi. Tabii biz istersek şuraya alana x falan diyebilirdik. Şuraya gelen alan x artı on üç olur. Ama bizim aradığımız şu aşağıdaki parça falan değil. Şu aşağıdaki parçayı aramıyoruz. Biz A B C üçgeninin, yani bunun tamamının alanını arıyoruz. O yüzden şuraya bir isim falan vermedim. Yani on üç artı x gibi bir şey yazmadım. Eğer on üç artı x de yazsaydım yine aradığımız on üç artı x olacak. Ya da s deseydim on üç artı s'yi arıyor olacaktım. Bu nedenle böyle bırakıyorum. Herhangi bir isim vermiyorum. Şimdi K'ya bölüyorum bir, K'ya bölüyorum iki. Sonra A D E üçgeninin alanı yan tarafta da verilmiş. Bu alan on üç. Olduğu gibi yazıyorum. Bir isimlendirme yapmıyorum. A B C üçgeni alanı. Şimdi bir bölü iki karesini alıyorum. birin karesi bir, ikinin karesi dört. Burada da içler dışlar çarpımı yapalım. bir çarpı alan A B C, alan A B C eşittir dört çarpı on üç. O da elli iki yapar. elli ikiymiş yani. Şunu söyleyebiliriz. Üçgenler arasında bire iki oranı var. Benzerlik oranı bire iki. Alanları arasında da bire dört oranı olur. Yani burası bir birimse tamamı bunun dört katı olur.